Bu bölümümüzde IntelliJ IDEA ile one-to-one ilişki kodlaması gerçekleştireceğiz. Ama kodlama yapmadan önce sunumda şunu gösterelim. One-to-one ilişkilerde örneğin join anotasyonunu nereye yazacağız, mapped'ı nereye yazacağız, bunu bir netleştirelim. İlişki şu şekilde olacak. Bir user olsun, onun da bir internet sitesi olsun. Yani birebir ilişki olacak. Bir user'ın bir internet sitesi var. O site bir kişiye ait. Şurada bir yazması gerekiyordu. Bir site bir kişiye ait veya o site bir kişiye ait şeklinde düşünebiliriz. Gelelim tablo sütunları nasıl olmalı? User tablosu olacak, site tablosu olacak. Şöyle bir mantık uygulayacağız. User tablosuna baktığımızda sadece I D, username ve şifresi bulunuyor. Yani her kullanıcının zaten bir sitesi olmak zorunda değil. Dolayısıyla user tablosunda siteye ilişkin herhangi bir bilgi yok. Fakat site tablosunda user I D'nin foreign key olarak atanacağını görmektesiniz. Burada görüldüğü gibi foreign key olarak ata diyoruz. Ardından referans veriyoruz. Referans verme işlemi de şu şekilde. Hangi tablo? User tablosu, hangi sütun? I D şeklinde. Daha sonrasında oluşan tabloda user tablosunda I D, username ve şifresi olacak. Site tablosunda ise I D, ad ve user I D şeklinde olacak. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, site tablosunda foreign key yazdık. Yani Java kodunu yazarken site tablosunda join column anotasyonunu kullanacağız. Birebir ilişki olduğu için her ikisinde de one to one anotasyonunu kullanmamız gerekiyor. Bakalım. User tablosunda I D dedik. Burada primary key tanımlamasını yaptık. En alt sütuna odaklanalım. One to one dedik, görüldüğü üzere bakın. One to one şeklinde yazdık. Ardından diğer tabloya bakalım. Yine one to one dedik. Görüldüğü gibi herhangi bir liste falan döndürmedik birebir olduğu için. Buna bir de join column şeklinde yazdık. Çünkü site tablosunda tutulmasını istiyorum. Join column dedim. Name'ini belirttim. Diğer özellikleri de daha sonrasında validation'da göstereceğiz. Yani kısacası null olmasını engelliyorsunuz. Unique olmasını sağlıyorsunuz. Böylelikle oluştuktan sonra site tablosunda ekstradan user I D değeri olacak. Burada name, user I D şeklinde. Gelelim mapped by kavramına. Dikkat edin. Mapped by kavramı genellikle one olana yazılırdı. Örneğin one to many, many to one'da one olana yazılırdı. Ama burada ikisinin de one olduğunu görmekteyiz. Mantık şu şekilde. Burada dostlar, join yazdığınız kısma görüldüğü gibi yazmıyorsunuz. Diğer tarafa yazıyorsunuz. Join kısmının üstündeki one to one'da mapped yazmıyorsunuz. Diğerinde yazıyorsunuz. Bakın, one to one mapped eşittir user. Buradaki sütunun ismini yazıyorsunuz. Bunları yapa yapa öğreneceksiniz. Çok sayıda örnek yapacağız. Kısacası bir yerde join varsa mapped by'dan kaçınmanız gerekiyor. Yine cascade diyoruz. Cascade all şeklinde mapped'ın yanına yazılır. Cascade Orphan Remove'dan da bahsedeceğiz. Cascade'den de bahsedeceğiz. Şimdi ne olduğunu kısaca aktaralım. İlişkiyi yöneten taraf join yazılan sınıftır. İlişkiyi yöneten taraf burada join yazılan sınıftır. Dolayısıyla ilişkiyi yöneten taraf burada görüldüğü gibi site olan kısım, biz buna çocuk diyoruz. Bu sınıf veri tabanında yabancı anahtarı foreign key'i tutan taraftır. Mapped by yazılan kısma ise, yani user kısmına ise anne ismini veriyoruz. Bakın join'i buna verdik, bu üzülmesin diye buna da anne diyoruz. İlişkiyi yönetmeyen taraf annedir. Cascade gibi işlemler ilişkiyi yönetmeyen tarafta yapılır. Bakın bu önemli. Evet, çok karışık, mantığı bir şekilde kafanıza oturtmanız gerekiyor. İlişkiyi yöneten taraf join olan taraftır dedik. Yani site kısmı ilişkiyi yöneten taraf. İlişkiyi yönettiği için hemen buna çocuk deyin. Daha sonrasında üzülmesin diye diğer taraf anne olmuş oluyor. Ona da mapped by demeniz gerekiyor. User diyorsunuz, buradaki sütun ismini yazıyorsunuz. Mapped by yazılan sınıf anne dedik. İlişkiyi yönetmeyen taraf anne dedik. Cascade ve fetch işlemleri burada yapılıyor. Akılda tutmak için ipucu. Burada dostlar çocuğu patron gibi düşünün. Join column'lı taraf yabancı anahtarı tutuyor. Yani ilişkiyi yönetiyor. Yabancı anahtar neredeyse ilişkiyi o yönetiyor. Anne ise mapped by'lı taraf kuralları cascade, fetch gibi belirliyor. Ama anahtarı tutmuyor maalesef. Anahtar çocukta kaldı. Hikaye çocuk yani site anahtarı elinde tutuyor. Patron gibi davranıyor. Fakat anne yani user ise kuralları koyuyor. Cascade ve fetch ile beraber. Fakat anahtarın çocukta olduğunu unutmamanız gerekiyor. Bu yapıyı unutmayın. Yani join olan kısım çocuk. Bu yapıyı eğer birkaç kez kod yazarak denerseniz kafanızda oturacaktır. Biz tabii çok sayıda örnek yapacağız. Özellikle bu üniteyle ilgili konularımız uzun olacak. Şimdi ise IntelliJ I D E A'ya gelelim. IntelliJ I D E A'da yeni bir entity oluşturalım. Bu entity'mizin ismi site şeklinde olsun veya farklı şeyler de verebilirsiniz. Örneğin kimlik no diyebilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Site diyelim. Ardından ikinci entity'mi oluşturuyorum. Bu entity'mde user şeklinde bir entity olsun. Sayfa ikiye bölelim ki görmeniz kolaylaşsın. Birazcık büyütelim. Önce yapmanız gerekenler tabii ki de entity anotasyonunu eklemek. Bunun bir veri tabanı tablosu olarak değerlendirilmesini sağlıyorum. Ardından aşağıya geliyorum. Bakın çizdi altını I D diyorum. Artık bunlar zaten standart şeyler. Daha sonrasında stratejiyi belirtiyorum. Strateji identity şeklinde olsun.
Bunların aynısını birazdan buraya kopyalayacağız. Şöyle birazcık daha bunu kaydıralım, büyütelim ki daha iyi görün. Ardından private long I D, bu sefer long şeklinde yaptık. Bunları dostlar, entity anotasyonu buraya kopyalayalım. Lombok anotasyonlarını kullanmak. Getter setter diyebilirsiniz. Data diyebilirsiniz. No arg constructor, all arg constructor şeklinde yazalım. Lombok anotasyonlarımızı da kopyaladık, yapıştırdık. Ardından gelelim mantığı yazmaya. User bu arada bu tarafta olsun. Evet, şimdi yapmamız gerekenleri yapalım. Kullanıcının ismi olur. Dolayısıyla private string name, email olur. Çok da bir şey olmasın. Şu anlık sadece bunları olsun. Bunları yazdık. Sonra site kısmına geliyoruz. Sitenin adı olur görüldüğü gibi. Sitenin bunun dışında portu olsun ya da U R L'i olsun. Port diyelim. Port. Şimdi gelelim aralarındaki ilişkinin mantığını düşünmeye. Her zaman kodlarken bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şöyle düşünün. Bir kişinin bir sitesi var. O site bir kişiye ait. Tabi dediğimiz gibi bu tasarım kalıpları size göre değişir. Tabi normalde bir kişinin çok sayıda sitesi olabilir. Biz şu an örnek yapmak amacıyla sanki bir kişinin bir sitesi varmış gibi düşünüyoruz. Bir kişinin bir sitesi varmış gibi düşünüyoruz. Dolayısıyla buraya geliyoruz. Bakın, önce yeni bir site oluşturmanız gerekiyor. Hiç düşünmeden şunu yazın. Daha sonra liste list şeklinde ayarlarsınız. Site diyelim, site şeklinde yazalım. Bakın, bundan da benzer şekilde oluştururken ilk başta öğrenene kadar bu şekilde yapın. Private deyin, user user şeklinde yapın. Şimdi düşünmeye başlayalım. İkisi de one to one dedik. Zaten one to one'da liste olmayacağı için aşağılarını ellemeyeceğiz. One to one, one to one şeklinde yazdım. Her kullanıcının bir sitesi olmasını istemeyiz. Yani zorunluluk değil. Dolayısıyla user tablosunda site ile ilgili bir şey istemiyorum. Yani foreign key site tablosunda tanımlayacağım. Site tablosunda user ile ilgili bilgi istiyorum. Dolayısıyla bakın, bunun foreign key olduğunu söylüyorum. Bu şekilde. Burada name belirtmemi söylüyor. Data source'tan ayarlayabilirsiniz. Şu an uğraşmayalım. Join column şeklinde bakın, sadece böyle de yazabilirsiniz. Şu an en sade haliyle gösteriyoruz. Join column şeklinde yazdık. Şimdi diyorsunuz ki bunda join yazıyor. O zaman bu çocuk, bakın şöyle bir yorum satırı yapalım. Child, çocuk. User sınıfı ise mom dedik. Ne oluyor? Dediğimiz gibi anahtar child'da, evet, join column child'da, fakat kuralları koyan anne olacak. Geliyoruz. Mapped by şeklinde yazıyoruz. Mapped by'ı diğer sütunu kopyalayacaksınız. Bu şekilde yazmanız gerekiyor. Mapped by tamam. Daha sonrasında kurallar. Kuralları cascade ile yazıyorsunuz.
Yani all demek biri eklendiğinde diğeri de eklensin. Biri silindiğinde diğeri de silinsin. Anne bağlamında değerlendiriyoruz. Anneyi veri tabanına eklediğimizde otomatik olarak çocuk da veri tabanına eklenir. Anneyi sildiğimizde çocuk da silinir. Yine orphan var. Bunu da true yapalım. Bu ise aralarındaki ilişki koparıldığında çalışacak. User'ın içerisinden siteyi çıkardığımızda gibi gibi. Şu an bunlar havada kalıyor, dolayısıyla kodlayınca daha iyi anlayacaksınız. Sadece şu mantığı tekrar tekrar söylüyorum. Join yazılan, anahtar yazılan, anahtar çocukta child, diğeri ise mom oluyor. Kuralları koyan budur. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Slide'ımıza geri dönelim. Burada username dedik, şifre dedik. Ardından mapped kuralları yazdık. Burada da one to one şeklinde yazdık. Fetch kavramı daha sonra anlatılacak dostlar. Eager ve lazy şeklinde. Join column dedik. Buna dikkat edin. İstersek burada user I D şeklinde atama yapabiliyoruz. Şu an herhangi bir isim belirtmeden önce bir çalıştıralım. Şu an dostlar göreceğiniz üzere veri tabanında herhangi bir tablo yok. Dolayısıyla projemizi başlatalım. Muhtemelen dostlar şu hatayı yaptık. Evet. Her zaman bunu size diyoruz ve her zaman kendimiz unutuyoruz. Table anotasyonunu tanımlamanız gerekiyor. Biz düştük, siz düşmeyin diyelim. Bu sefer user anahtar kelimesi tanımlı olduğu için veri tabanındaki tablo isminin users olması gerektiğini söylüyoruz. Bir data source ataması yapalım. PostgreSQL diyelim. Şu şekilde. Bakın projemiz ayağa kalkıyor. Burada görüldüğü gibi çeşitli S Q L komutları da gelmiş oldu. Ve iki tane tablodan bahsediyoruz. Dolayısıyla public kısmında tabloları yenilediğimizde, bu arada bakın table'daki hata da gitmiş oldu. Üzerine gelelim. Site ve user şeklinde açalım. İkisini karşılaştırmalı yapmak için şu şekilde olsun. Bakın user tablosunda görüldüğü gibi site ile ilgili hiçbir veri yok. Sadece kendi sütunları var. Ama site tablosunda sitenin I D'si, ismi, portu ve user I D görmektesiniz. Yani biz site tablosunda foreign key tanımladığımız için, bakın bu site tablosu foreign key tanımladığımız için join column'la sadece site tablosunda user I D değerinin olduğunu görmekteyiz. Bu da dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Örnek veri girme işlemlerini gerçekleştirelim. Veri girme işlemi için önce tabii biz bunların repository'sini oluşturmamız gerekiyor. Hemen oluşturalım. Buraya geliyoruz. User repository şeklinde yazalım. Bir de site için bir repository oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla site repository şeklinde olsun. Burada repository anotasyonunu kullanmamıza gerek olmadığını defalarca söylemiştik. Sadece bunlar class değil interface olsun. Oluştururken de seçebilirsiniz.
User repository de interface şeklinde olsun. Sonra bakın extends diyorum. J P repository şeklinde yazalım. Bu user'a bağlı olduğu için user entity'sini bizden istiyor. Ardından da primary key'in türünü istiyor. Yine buraya geliyoruz. Site içinde benzer şeyler yapalım. Extends diyorum. Ardından J P repository şeklinde yazıyorum. Daha sonrasında yine generic olarak bu sefer site isimli entity isteyecek. Repository'ler tamamlanmış oldu. Gelelim kontrol kavramına. Normalde D T O'da tanımlamamız gerekiyor fakat şu an onunla uğraşmayalım. Videomuz çok uzar. Şöyle yapalım, bunu silelim. Tekrardan sağ tıklayalım. New class. Ardından önce paket adı controller nokta user controller şeklinde olsun. User controller. Yine site içinde yapmanız gerekiyor. Hepsini ayrı yapmanız tercih edilen yöntem. Yani gidip tüm kodları aynı controller içerisinde yazmayacaksınız. Buraya bir anotasyon, REST controller anotasyonu. Böylelikle Spring I O C Container bunu bean olarak eklerken REST controller anotasyonu vasıtasıyla sonuçların geriye JSON değer döndürmesini sağlıyor. Sadece controller derseniz ekstradan bir anotasyona ihtiyacınız olduğunu da not düşelim. Gelelim user controller kısmına. Normalde biz Data REST kütüphanesini kullanarak önceki derslerimizde otomatik olarak kolay yoldan controller kodlarını da yazıyorduk. Bunu da hatırlatmak isteriz. Yani biz hiçbir kod yazmasak da çalışacaktır. Bakın projeyi tekrardan ayağa kaldıralım. Yine Swagger bilindiği gibi burada yüklü. Yani localhost seksen seksen portunu açarak işlemlere bakabiliriz. Veya controller kodlarını kendimiz yazabiliriz. Önce hazır halini gösterelim. Swagger U I index nokta H T M L şeklinde. Görüldüğü gibi profil controller şeklinde oluşturmuş oldu. Yine site içinde oluşturmuş oldu. Tabi burada yazan isimleri falan değiştirebilirsiniz. Onlar Swagger'ın konusu. Şuraya tekrardan gelmek istiyorum. Entity kısmına gelelim. Site dedik. Bakın şu bizim oluşturduğumuz controller'ları, controller'ları dostlar şimdilik silelim. En iyisi şimdilik silmek olacak. Daha iyi gösterelim. Çünkü gereksiz kısımlar şu an kafanızı karıştırabilir. Normalde ya Swagger kullanırsınız ya da kendi oluşturduğunuz controller'da isimleri tek tek anotasyonlarla değiştirirsiniz. Burada dostlar profil yazana takılmayın. Profil bizi ilgilendirmiyor. İlgilenmemiz gereken site entity controller. Şunu da kapatalım ve user entity controller şeklinde. Önce yeni bir kullanıcı ekleyelim. Yeni kullanıcı ekleyeceğiz. Buraya post metodunu kullanacağız. Geliyoruz. Ardından try it out diyelim. Yeni kullanıcının değerlerini girmeniz gerekiyor. İsim girelim. Mail girelim. Şu şekilde kısaca yazalım.
Gmail şeklinde. Bakın burada her ne kadar site alanı çıksa da bunu girmeyeceksiniz dostlar. Çünkü site alanı bizim user tablomuzda yok. Fakat, fakat Swagger kullanırken bunu göstermek istedik. Biz buraya yazdığımız için sanki o da bizim bir alanımızmış gibi görüyor. Buna lütfen dikkat edin. Fakat veri girerken nasıl I D değerini girmeme gerek yoksa sadece kendine has alanları girmem gerekecek. Yani name ve mail bu şekilde yazmanız yeterli olacaktır. Şuradaki virgülü de sildik. Execute diyoruz. Aşağı iniyoruz. Bakın iki yüz bir şeklinde eklendiğini görmektesiniz. Tekrardan projemize geliyoruz. Tabi yenilememiz lazım. Yenileyelim. Bakın uzay şeklinde geldi. Site tablosuna henüz ekleme yapmadık. Site tablosuna da burada bir post işlemi yapalım. Post işlemi, ardından try diyorum. Burada I D tabii ki de benim girmeme gerek yok. Normalde D T O kullanabilirsiniz. Name gireceğiz. Site ismi mesela Google olsun. Şöyle yazalım. Burada bakın bizden bir user değeri istiyor. Bir user I D değeri istiyor. Buna dikkat edin. Var olan kullanıcıyı vermemiz gerekecek. Burada görüldüğü gibi Swagger alanları çok saçma çıkıyor. Her zaman özellikle I D ve user string şeklinde bir ifade bekliyor. Bunun sebebi şu şekilde. Swagger'da one to one gibi ilişkili alanlar varsayılan olarak doğrudan nesne olarak serialize edilmezse bu şekilde saçma şekilde görünebilir. Bu genellikle döngüsel ilişkilerde data transfer obje eksikliği ya da Swagger'ın J P Entity doğrudan kullanmamasından kaynaklanabilir. Çözüm Entity yerine D T O kullan şeklinde bakın bize D T O'nun öneminden bahsediyor. Aslında D T O'nun önemini böylelikle daha iyi görmüş olduk. Swagger şeklinde bize bu şekilde bakın normalde D T O kullanmamız gerektiğini söylüyor. Hızlıca D T O oluşturalım. Ayrıca şuna da dikkat edin. Data REST kullanıyorsak Swagger tabii ki de D T O'ları da görmeyecek. Çünkü Spring Data REST sadece entity sınıflarını dışarı aktarır. Çözüm için Spring Data REST kullanma şeklinde bize bakın öneride bulunuyor. Dolayısıyla biz kendimiz REST Controller metotlarını yazmamız gerekiyor. İlla Spring Data REST kullanacaksak ise bunun projeksiyon yapısını kullanmamız gerekiyor. Fakat şu an itibariyle açıkçası buna gerek yok. Controller kodlarını kendimizin oluşturması gerekiyor. D T O'ları oluşturduk. Bakın bunu gösterelim. Site request şeklinde sitenin ismi, portu ve user I D'sini girecek. Daha sonrasında response şeklinde bu sefer ise I D, name, port ve user'ı geri döndüreceğiz. Yani o sitenin sahibinin bilgilerini de ekrana yazdıracağız. Long I D, long name şeklinde istediğiniz şekilde D T O tanımlayabilirsiniz. Yani burada sadece user I D'sini de Long şeklinde geriye döndürebilir. Veya bizim yaptığımız gibi user response türünde geriye döndürebilir. pom nokta X M L dosyama geliyorum. Data rest'i siliyorum. Controller kodlarını yazdık. Öncelikle user controller şeklinde metotlarımız tanımlı. Users şeklinde bir path tanımladık. Bir tanesini okuma, güncelleme ve silme metotlarını görmektesiniz. Sırayla gösterelim. Yeni bir kullanıcı ekleyeceksek request body'den, yani bir kullanıcı talep ediyoruz. Burada bakın user talep ettik ama normalde user şeklinde user içinde bir D T O oluşturmamız gerekiyordu. Şu an için onunla uğraşmadık. Get mapping kısmına baktığınızda tüm kullanıcıları almasını sağlıyoruz ve geriye döndürüyoruz. Yine okumak için ise path variable oluşturduk. Path variable long I D dedik. Repository'e bakıyor. Ardından I D'ye göre arıyor. Eğer varsa response entity ok döndürüyor. Bakın nokta map dedik. Or else, yani yoksa da bulamadı şeklinde döndürmüş oluyor. Tabi bunlar normalde servis katmanında yapılır. İş mantığı servis katmanında yapılır fakat şu an kısa yoldan gösteriyoruz. Yine güncelleme işlemi de aynı şekilde veri tabanında I D'ye göre kullanıcıyı arar. Varsa map işlemini yapar. Map işleminde mail ve e-mail'i günceller. Mail ve ismi günceller. Daha sonrasında ise response entity geriye döndürür. Yoksa, yani or else kısmında ise bulamadı şeklinde döndürür. Yine silme işlemi de benzer şekilde yapılır. User controller bu şekilde. Gelelim site controller'a. Burada birazcık daha değişik. Bakın yine post mapping dedik dikkat ederseniz. Ardından diyelim yeni bir site oluşturacağız. Geriye site döndürme dikkat edin. Burada dostlar şöyle yapıyoruz. User I D varsa fetch edeceğiz. Yani önceden bir user olması gerekiyor ki site tablosuna ekleyelim. Şu şekilde. Eğer null değilse, yani bir kullanıcı varsa bu şekilde kontrol ediyoruz. Ya da sitenin getuser nokta get I D'si null değilse işlemleri yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Siteye yeni bir kullanıcı atıyoruz. Site nokta set user şeklinde. Bakın burada eklediğimiz siteye yeni bir kullanıcı atamanız gerekiyor. Bilindiği gibi biz bu şekilde tanımlamıştık fakat dilerseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani D T O tanımı tamamen size kalmış durumda. Şimdi site controller'a bakalım. Bunun mantığını iyi anlamak gerekiyor. Yine bakın site ekleme işlemi burada var görüldüğü gibi. Öncelikle site eklemek için user'ların kayıtlı olması lazım ki o siteyi bir kullanıcıya atayalım. User repository diyoruz. Find by I D diyorsunuz daha sonra. Burada kullanıcı adına göre arama yapıyorsunuz. Çünkü bakın site request kısmında bize kullanıcı I D'si de lazımdı.
User veri tabanında bakıyor. Gerçekten de bir kişiyi bulursa optional'a döndürüyor. Eğer boşsa, yani o user I D'sine sahip hiç kimse yoksa bu şekilde geriye değer döndürüyoruz. Ama evet, bir user diyelim, bulduk. Ardından veri tabanını eklemek için site oluşturmanız gerekiyor. Veri tabanı bilindiği gibi sadece entity'lerle çalışır. Ardından site site eşittir new site diyorsunuz. Site nokta set name, site nokta set port, site nokta set user şeklinde ayarlıyorsunuz ve siteyi kaydediyorsunuz. Bu şekilde olmuş oluyor. Tasarım prensipleri değişebilir. Site eklenince de kullanıcı oluşturma gibi prensipler olabilir ama bu tamamen tasarım kalıbına bağlı. Kullanıcı okumak için, yani tüm siteleri görmek için site repository nokta find all diyorsunuz. Ardından stream nokta map. Burada doğrudan otomatik olarak tüm siteleri site response'a dönüştürmüş oluyor Mapper sayesinde. Yine bir siteyi almak istiyorsak ise site repository nokta find by I D diyorsunuz. Eğer varsa map kısmı çalışıyor. Yoksa ise or else kısmı çalışıyor. Map kısmında siteyi yine response entity şeklinde yazdırıyoruz. Bunlar da tamamen aynı mantık. Şimdi çalıştıralım ve daha iyi gösterelim. Bakın, tekrardan Swagger'ı açtığımda artık daha düzgün olduğunu görmektesiniz. Bizden istenilen değerler daha makul. Kendi oluşturduğumuz D T O'ları kullanıyoruz. Site ismi Google şeklinde olsun. Port girelim. Kullanıcı I D'sine bakalım. Şu şekilde Users'a tıklıyoruz. I D görüldüğü gibi bir. Dolayısıyla bir numaralı I D'ye sahip değeri girmeye çalışalım. Ve iki yüz kodu döndürdü. Site tablosuna geliyoruz. Site tablosunda ise başarıyla user I D'nin eklendiğini görmektesiniz. Bu arada user tablosunu artık kolayca silemezsiniz. Bakın, delete'e basalım. Çünkü burada görüldüğü gibi foreign key olarak site tablosunda kullanıldığı için user'ı dediğimiz gibi kolayca silemezsiniz. Size hata fırlatacaktır. Özellikle veri tabanı kısıtlaması bağlamında. Bu şekildeydi. Daha sonraki dersimizde birazcık daha mantığa değinelim. Ardından tüm senaryolarla ilgili örnekler yapmaya devam edelim. Hoşça kalın.